2020 Avrupa Futbol Şampiyonası A grubunda eşleşen Türkiye ile İtalya arasında oynanacak açılış maçıyla başlayacak. Grubun diğer maçında İsviçre Galler ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'den Ozan Tufan ve İrfan Can, Milan'dan Hakan Çalhanoğlu, Leicester'dan Çağlar Söyüncü, Juventus'tan Merih Demiral ve Lille formasıyla Fransa'da şampiyonluk yaşayan Zeki Yusuf Burak gibi formda isimlerle turnuvada mücadele edecek Ay Yıldızlıların öncelikli hedefi gruptan çıkmak. Galatasaray'ın eski teknik direktörü Roberto Mancini ile küllerinden yeniden doğan İtalya, tarihinin en formda performansıyla turnuvanın favorilerinden biri olarak dikkat çekiyor. Grubun ev sahibi konumunda bulunan İtalyanlar, elemelerde oynadığı 10 maçı da kazandı. Son 27 maçtır yenilgi yüzü görmedi. Son 8 resmi maçında gol dahi yemedi. Gök Mavililer, Donnarumma, Bonucci, Verratti, Jorginho ve Immobile ile kadrosuyla gruptan lider çıkmayı hedefliyor. Samsunspor Teknik Direktörüyken yolu Türkiye'den geçen Vladimir Petkovic önderliğinde şampiyonaya gelen İsviçre, son dönemde istikrarlı bir turnuva takımı olmasına rağmen arzu ettiği büyük başarılara ulaşamamıştı. Liverpool'dan Shaqiri, Arsenal'den Xhaka, Borussia Dortmund'dan Akanji ve Dinamo Zagreb'in golcü oyuncusu Gavranovic'li kadrosuyla turnuvaya katılan İsviçre, gruptaki en ciddi rakibi Türkiye olması bekleniyor. Ryan Giggs ile tarihinde ikinci kez Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılan Galler'de yaşanan teknik direktörlük krizinin ardından görevi Robert Page devraldı. Teknik direktör Robert Page önderliğinde dünyaca ünlü yıldızları Gareth Bale, Juventus'tan Ramsey ve Liverpool'dan genç yıldız adayları Harry Wilson ile zorlu grupta sürpriz yaparak 2016'daki başarılarının tesadüf olmadığını gösterme hedefinde.